Yok. Temizleyince de aynı. Tabii hiçbir kız sana bakmaz oğlum. Şu haline bak. Çalı süpürgesi gibi saçlarım var. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız ya? Üf. Of.
Süzük. Nasıl olacak abi? Bu senin saç sorunsalını nasıl çözeceğiz abi? Baksana marula bağladın yine.
Evet abi ya. Senin bu saçların bizim içimize dert oldu be.
Hadi ya. Kötü mü gözüküyor? Ya şunları şöyle atınca kısa gözüküyor biraz ga- galiba.
Kötü mü dedin sen? Kötü mü dedin? Oğlum senin bu saçların Erol Büyükburç'ta bile yok be.
Hadi ya. O kadar mı kötüyüm ya?
Abi o kadar değil ya. Daha da kötü. Kötünün kötüsü. Ama ben yine de sana güzel bir haber verebilirim.
Nedir o?
Süzük. Çaktırma ama bizim yan sınıftaki çocuklardan birinin babası çok kalite bir berbermiş.
Ee?
E'si var mı abi? Adam gidiyormuş Londra'ya, öbür taraftan İtalya'ya gidiyormuş. Ricky Martin'in saçını bile bu kesiyormuş. Altın tarak.
Evet. Adam mübarek altın tarak be.
He.
Çocuğu da var. Bizim çocuk işte anlıyor işten böyle yazın babasının yanında takıla takıla. Şş, hatta okula böyle makasla falan geliyormuş lan, alet edevatla.
Hadi ya.
Tabii abi.
Beyler. Beyler. Söylesenize ona benim saçlarımı da kessin.
Olmaz abi. O iş yaş.
Ya keser be Kopil. Bence keser abi, söyleriz.
Keser.
Olur mu abi? Adamlar klas çalışıyor. Klas.
Ya beyler siz yaparsınız ya. Şöyle yakışıklı olayım ya. Yapın ya.
Yapar mıyız?
Hadi.
Belki bağlarız lan.
Evet evet, çocuğa bir rica edelim.
Olur belki.
Keseriz, olmadı bir şeyler yapacağız. Hadi.
Bak. Bak. Bekleyin kızlar. Yakışıklı süzme geliyor. Dıpılın.
Evet. Süzüm. Yakışıklı.
Şş, artık konuşmayacak mısınız Ortega'yla?
Hiç içimden gelmiyor tövbe. Çok kırıldım.
Aman boş ver gitsin. Erkek işte hata yapar. Aman affet gitsin.
Çok affettim onu. Artık affetmeyeceğim.
Yakışıklı. <laughs> Geleceğin yakışıklısı.
Güzel güzel.
Merhaba.
Oturun çocuklar. Evet. Bugünkü dersimiz kıyamet.
Kıyamet nedir? Nasıl kopacak? Alametleri nelerdir? Halimiz nice olacak? İşte onları anlatacağım. Efendim, kıyamet ve işte o gün gelecek, İsrafil aleyhisselam borusunu öttürecek ve kıyamet kopacak. Evet çocuklar, bu ders burada bitti. Şimdi bir dahaki derse şeytan taşlarken etrafındakileri yaralamadan nasıl şeytan taşlanır onu göstereceğim size. Hadi iyi günler.
Çocuk, abi ben çocuğu ayarlamaya gidiyorum. Sen otur abi burada. Otur bekle. Aynaya bak, tamam.
Rüya biraz konuşalım dışarıda.
Bekle bekle burada. Ayrılma bir yere abi. Tamam mı? Şşş Ortega. Oğlum süzmenin saçını keseceğiz lan. Manyak şamata bak.
İyi keseriz abi.
Keselim. Birlikte keseceğiz ama.
Tamam ben de keserim.
Tamam.
Beni bunun için mi konuşmaya çağırdın Kerem? Ruhi'yi sormak için mi?
Evet.
Ruhi konusu seni hiç ilgilendirmez.
Ne demek Ruhi konusu seni hiç ilgilendirmez?
E unuttun mu? Sen söylemiştin. Aramızdaki her şey bitti.
Rüya, o başka bu başka. Ben onu sinirle şey ettim.
Nesi başka Kerem? Madem aramızda bir şey yok, senin de bana karışmaya hakkın yok. Çekil.
Rüya, bana hiçbir şey açıklamadan çekilmem. Adama ne derler sonra? Kız arkadaşı başkalarıyla loy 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 geziyor. Oh ne güzel be.
Eski kız arkadaşın Kerem. Senin isteğinle biz ayrıldık. İstediğimle gezerim artık. Buna ne senin ne de çevrendekilerin karışmaya hakkı yok. O yüzden çekil önümden.
Gitti abi kız.
Evet arkadaşlar, büyük an geldi. Bu arada Süzme kardeşimize sürprizimizi hazırlayalım değil mi? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok ballısın. Çocuğun babası gelmiş be.
Babası mı?
Ya. Ha, otur otur hadi.
Süper.
Net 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 net.
Hayır! Hayır! İspanya'dan geldim de hala etkisinden kurtulamadım. David Beckham'ın imaj maker'larını yaptıydım ben. Nerede kesilecek arkadaşımız?
Burada. Bu arkadaş, ben değil. Bu arkadaş.
Ha, çok güzel. Yakışıklı bir şeye benziyorsun yahu. Çok güzel, çok güzel. Makas. Yok, tarağı ver ilk önce. Tara. Çok güzel. Bakalım analiz edelim saçı. Çok güzel. İnce telli ama ahenkle dans ediyor. Çok güzel, çok güzel. Tıraş olmak istiyor musun?
İstiyorum.
Ee, çabuk olalım o zaman. Daha sırada on beş tane erkek bekliyor yakışıklı olmak için.
Evet, biz bekliyoruz. Biz bekliyoruz değil mi?
Şu erkeksi hatları biraz daha ön plana çıkarmanın vakti gelmedi mi?
Geldi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kendi kendine ve yüksek sesle söyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çok güzel o zaman, çok güzel. Saçımızı şöyle, oh, fırça.
Fırçayı böyle koyalım. Makas. Büyük olanı. Çok güzel. Al bakalım.
Buyurun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kesiyoruz o zaman.
Buyurun.
Yakışıklı olacağım. Yakışıklı olacağım.
Haydi bakalım. Hey. Paris'teyken bu modeli çok çalışmıştım.
Evet.
İlk kuaförlük zamanlarımdan beri çok güzel keserim. Neydi senin isim?
Şey, neydi benimki? Şenay.
Şenay, Şenay. İsmine göre güzel bir saçın olacak birazdan. Nasıl bir bakalım şöyle. Gidişat çok güzel. Saçlara bak saçlara. Düştü bile ben kestim.
Güzel mi?
Hangi şampuan? Sert erkeğim benim. Sert erkeğim benim.
Biraz daha abi buradan.
Nereden abi?
Şurada, şurada kaldı biraz.
Köşelerden alalım. Evet. Al bakalım. Asıl işleme geçelim.
O ne ya?
İşin sırrı.
Gel gel, çok yakışıklı. Oğlum çok güzel oldu lan.
Çok güzel. Vallahi İtalyan gibi oldun ha. Makine şuradan alalım. Hoppa. Çok güzel. Şaheserimizin son rötuşlarına da geçiyoruz. Alkışlar lütfen. Evet. Şöyle. Şu taraftan da alalım. Saatler olsun. Manyak oldu ha. Çok güzel. Temizle çocuğum. Çok güzel.
Kızlar? Şey, gözlük, ayna gözlük, gözlük.
Ver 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 ver.
Bravo.
Ver. Gözlüğü al. Al buradan. Al bakalım hadi.
Nasıl ya? Ne yaptınız siz abi? Saç, saçlarım elma şekerine dönmüşüm. Ne yaptınız siz? Saçlarım, saçlarım, saçlarım.
Lan çok mu ileri gittik ya?
Yok abi ya, niye ileri gideceksin ki? Önceden hiçbir şeye benzemiyordu. Şimdi hiç olmazsa komik oldu.
Değil mi lan? <laughs> Haydi bakalım. Güzel erkekler, yakışıklı kızlar. Geçin sıraya. Hepinizi tıraş edeceğim.
Haydi, haydi.
Haydi buraya.